Arkadaşlar merhaba. Bugün düğüm noktası, düğüm gerilimleri ve çevre akımları analiz yöntemlerini e, deneyini gerçekleştireceğiz. Bunun için deney föylerinizde verilen devreyi kullanacağız arkadaşlar. Bu devremiz nasıl bir devre? Hemen kısaca bundan bahsedelim. Ee, yine deney föyümüzde görüldüğü üzere şöyle biraz yakınlaştırmak gerekirse arkadaşlar. Ee, üç tane e, burada gözümüz var. I A akımının olduğu göz, I B akımının olduğu göz ve I C akımının olduğu göz. Bunların haricinde devremizde iki tane de kaynağımız bulunmakta. Buna ilave olarak devremizde R bir, R iki, R üç, R dört ve R beş dirençleri yer almaktadır. Ben e, düğüm gerilimleri analiz yöntemini kullanarak e, bu devreyi analiz etmeye çalışacağım. Deneysel olarak bunları göstereceğim. R bir direnci olarak e, hangi değerleri seçtik? Önce direnç değerlerimizi söylemek gerekirse ben ön çalışmada şöyle bir şey yaptım. E, ön çalışma görünüyorsa şu şekilde getirelim arkadaşlar. Ön çalışmamıza bakabiliriz. Ön çalışmamızda R bir direnci, R iki, R üç, R dört, R beş. Ben bu değerleri R bir direncini bir kilo ohm seçtim. R iki direncini üç nokta üç kilo ohm seçtim. R üç direncini bir nokta bir kilo ohm seçtim. R dört direnci dört nokta yedi kilo ohm ve R beş direncini ise beş nokta altı kilo ohm olarak seçtim arkadaşlar. Kaynaklarıma baktığımda birinci kaynağım V S bir ile ifade etmiş olduğum kaynağı on iki volt olarak belirledim, seçtim. Bu şekilde seçtim. V S iki kaynağını ise on volt seçtim. Deneyimi bu e, değerleri göz önünde bulundurarak deneyimi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Deneyi gerçekleştirmeden önce yapmamız gereken şeylere baktığımızda e, ne söylemiştik geçmiş hafta, e, geçen haftalardan arkadaşlar? E, direnç değerleri bunlar, evet, renk kodlarına göre belirlemiş olduğumuz direnç değerleri. Bunların öncelikle ölçümlerini, doğruluklarını gerçekleştirebiliriz. Ne yapacağız? Bunları yine e, multimetremizi e, ohm kademesine aldığımızda bunların hem sağlamlık kontrollerini hem de e, gerçek değerlerini multimetre ile ölçebiliriz. Yine ben multimetremi ohm kademesine getirdim. E, bir kilo ohm R bir direncim mesela bir kilo ohmluk direnç. Onu yine e, kademim getirdim, kilo ohm kademesine getirdim multimetreyi ve ölçtüğümde bir kilo ohmluk direnci ölçtüğümde arkadaşlar şu anda bir nokta sıfır sıfır bir kilo ohm olarak görmekteyim. Yine e, başka diğer dirençleri de ölçtüğümde her birini bu şekilde ölçme işlemlerini gerçekleştiriyorum. Her birini ölçtüğümde ölçülen değerleri de not ediyorum arkadaşlar.
Ee, ölçülen değerlere baktığımızda e, R bir direncini bir nokta sıfır sıfır bir kilo ohm olarak ölçtüm, yazdım. Yine e, diğer direnç değerlerine baktığımızda örneğin e, R üç direncine bakalım. R üç direncini ise yine bir nokta sıfır sıfır beş kilo ohm olarak ölçüyorum. R üç direnci bir virgül sıfır sıfır beş kilo ohm olarak ölçüldü. R iki direncine bakalım. üç nokta üç kilo ohmluk direnç. Bu direnci de ölçelim. Ee, gerçek ölçüm değerine bakalım. Gerçek ölçüm değeri olarak arkadaşlar bunun değerinde üç nokta iki yüz yetmiş iki, üç nokta iki yüz yetmiş iki kilo olduğunu e, görebiliriz. E, de, yine deneyde kullanacağım R dört direncine baktığımda dört nokta yedi kilo ohmluk bir direnç. Buraya irtibatlandırayım işimi kolaylaştırması açısından. Ölçümü gerçekleştirelim. Ölçümü gerçekleştirdiğimizde bu direncimizin değerinin şu anda evet dört nokta altmış dokuz dört nokta altmış dokuz kilo ohm olduğunu görüyoruz. R beş direncimize bakalım. R beş direncimizi e, taktık. beş nokta altı kilo ohm olması gerekiyor. Bu direncimizi de ölçelim. Bu direncimizi ölçtüğümüzde de beş nokta elli üç kilo ohm olarak bunu e, ölç, ölçmüş oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, devreye başlamadan önce diğer multimetre ile yine ölçümleri gerçekleştirdim. O ölçümleri buraya yazmıştım. E, görünüyordur. Özellikle e, tekrar ölçtüğümde o ölçümleri sildim. Mesela diğer multimetre ile ölçtüğümde sıfır nokta doksan sekiz kilo ohm bulmuştum. E, bir nokta bir kilo ohmluk direnci. Bu multimetre ile ölçtüğümde bir nokta sıfır sıfır bir kilo ohm buldum. Bu aradaki fark arkadaşlar nedir? Ölçüm hatası, multimetreden kaynaklanan hata. Bunu rahatlıkla görebiliyorum. E, yeri gelmişken de bunu da bahsetmek istiyorum burada. Yine benzer şekilde R iki direnci üç nokta üç kilo ohmluk direnci. E, yine diğer multimetre ile ölçtüğümde iki nokta, üç nokta iki yüz altmış iki kilo ohm ölçmüştüm. Bu multimetre ile üç nokta iki yüz yetmiş iki kilo ohm ölçtüm. Yine bu da nedir? Ölçüm hatası, ölçüm cihazından kaynaklanan hata olarak karşıma çıktı. Benzer şekilde R üç direnci bir kilo ohmluk direnç. Bu multimetre ile ölçtüğümde bir nokta sıfır sıfır beş kilo ohm olarak ölçtüm. E, diğer multimetre ile ölçtüğümde de sıfır nokta doksan sekiz kilo ohm olarak ölçmüştüm. Yine bu da nedir? Ölçüm hatası olarak kaynaklanıyor. Benzer şekilde R dört direncini diğer multimetre ile dört nokta altmış üç kilo ohm olarak ölçtüm. Bu multimetre ile dört nokta altmış dokuz kilo ohm olarak ölçtüm. Yine arada bir hata oranı var.
E, yine R beş direncine baktığımda, e, bir önceki multimetre ile beş nokta elli üç kilo ohm, bu multimetre ile ise yine beş nokta elli üç kilo ohm olarak ölçtüm. Bu direnç için, e, bu ölçüm hatasından bahsedemiyoruz. İkisi de aynı ölçümü gerçekleştirmiş. Ama genel olarak baktığımızda multimetrelerden kaynaklanan bir ölçüm hatasını da burada yeri gelmişken söyleyelim. Şimdi gelelim devremizi gerçekleştirmeye. R bir direncimiz bir kilo ohm. Biraz devreyi geniş kurayım. Hem daha, e, rahat görün diye arkadaşlar. bir kilo ohmluk direnç burada. R iki direncim üç nokta üç kilo ohm. Onu da R iki ile irtibatlandırıyorum. E, şu şekilde R bir ile R iki irtibatlandırdım. Ortak bağlantı noktaları. Yine R üç direnci bir kilo ohm. R iki direnci ile ortak irtibat noktası ile beraber buraya ne yaptım? İrtibatlandırmış oldum. Şimdi elimde R dört direnci ve R beş direnci. R dört direncimin değeri dört nokta yedi kilo ohm'du. Onu buradan alalım. Bu noktayı kullanayım. E, ortak nokta olarak. Onu da buraya bağ-, irtibatlandırmış olalım. Benzer şekilde yine R beş direnci için de, e, bu, o, e, R iki ile R üçün ortak noktasıyla birlikte yine burayı kullanabiliriz. Şu noktaların ne olması gerekiyor? Kısa devre olması gerekiyor. Onun bir hemen testini yapabilirim. Kısa devre olduğunda buranın değeri ne olması gerekiyor? E, sıfır ohm olması gerekiyor. Ohmaj olarak gördüğümde yaklaşık olarak evet kısa devre olduğunu kendi arasında onu görebiliyorum. Şimdi, e, devremize enerjimizi verelim. Enerji kay-, kaynağımı açıyorum. Önce ayarlama işlemlerini gerçekleştiriyorum. Birinci kanalı on iki volta ayarladım. V S biri, e, vereceğim arkadaşlar. İkinci kanalı ise on volta ayarladım. Onu da V S iki kaynağı olarak devreye, e, vereceğim. Şimdi ben tekrar enerjiyi kapatıyorum. E, ayarlanmış olarak gösterdim. Siz de evinizde kendiniz, e, D C kaynak olarak pil, e, batarya, üreteç, e, bunları kullanabilirsiniz. Onlar da hangi değerleri, e, elinizde varsa o değerlerle ölçümü gerçekleştirirsiniz. Ben bu ölçümleri gerçekleştirmeden önce cidden bunlar, e, on iki volt mu on volt mu bunların da ölçümünü hızlı bir şekilde yapalım. E, buraya da bak-, bakacak olursak eğer on iki voltluk yine, e, multimetremi volt, e, metre kademesine getirdim. Ölçtüğümde burayı, e, V S bir kaynağı, onu da yazalım arkadaşlar. V S bir kaynağı ölçülen değer o da eşittir on iki virgül sıfır dokuz volt olarak, e, belirledik, ölçtük. Benzer şekilde şimdi, e, V S ikiyi de ölçelim. on volt vermiştik. Burada on volt olarak görüyoruz. Acaba gerçek değeri, ölçtüğümüz değer nedir? Ona da bakalım. Bunu ise biz arkadaşlar, e, on nokta sıfır sekiz nedir? V S iki ölçülen değer on nokta sıfır sekiz volt olarak bunları ölçtük. Bunları ölçmemizin nedeni nedir? Deneydeki hataları, farklılıkları yorumlayabilmemiz içindir. E, bu ölçümler sayesinde bunları rahatlıkla ne yapabiliriz? Belirli bir, e, çer-, e, görüş, e, görüş çerçevesinde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bunları alalım şimdi, dursun. Şimdi devremize e, irtibatlandıralım. E, irtibatlandırma işlemi için birinci kaynağımızı aldık. E, artı ucu nedir? E, R bir direncine irtibatlanacak. Eksi ucu ise R dört direncine irtibatlanacak. Ben e, bunları bu şekilde alabileceğim gibi dirençlerle hiç oynamadan şuralardan bir bağlantı noktaları alarak bunları bu şekilde al-, almayı tercih ediyorum. Benzer şekilde burayı da yine ortak eksi noktamızda burayı da ne yapabiliriz? Buradan alabiliriz. İkinci kaynakla birinci kaynağın eksileri aynı noktada olacak. Doğal olarak onları ne yapabilirim? Ben aynı noktaya irtibatlandırabilirim. Onları da ortak nokta olarak şu şekilde irtibatlandıralım. Burada irtibatlandı. Diğer on voltluk kaynağım ise R üç direncine irtibatlanacak. Onu da bu şekilde irtibatlandırmış olalım arkadaşlar. Düğüm gerilimleri yönteminde e, yöntemi nasıl e, gerçekleniyor? Ana, e, bu yöntem nasıl kullanılıyor? Kısaca ona değinelim. Buna baktığımızda arkadaşlar e, düğüm dediğimiz şey iki e, ya da daha fazla devre elemanın bağlantı noktası. Burada ben V X noktasını düğüm noktası olarak belirledim. Yine benzer şekilde burada V Y noktası da düğüm noktası. Bu V X noktası aynı zamanda R dördün üzerindeki gerilim değerini veriyor. O değer V dörde eşit olmuş oluyor. Yine buraya baktığımda V Y noktası ise R beşin üzerindeki gerilim değerini veriyor. O değer ise nedir? V Y noktasındaki düğümdeki gerilim değeri V beş değerine eşit olacak arkadaşlar. Buraya baktığımızda düğüm gerilimleri yöntemine baktığımda teorik hesaplama olarak nasıl yapıyordum? Buradaki potansiyel eksi diğer uçtaki potansiyel. Tabii bunun da yönüne dikkat ediyorum. Artı iki, iki potansiyel arasındaki fark, ona göre e, yönünü belirliyorum akımın. Nedir? V X eksi on iki bölü R bir direnci bir kilo ohmluk direnç artı V X bölü burası sıfır, V X eksi sıfır bölü R dört, R dördün değeri dört nokta yedi kilo, V X bölü dört nokta yedi kilo artı V X eksi V Y bölü R iki direncinin değeri, o direncin değeri de üç nokta üçmüş. V X eksi V Y bölü üç nokta üç kilo eşittir sıfır. Yine V Y noktasına göre düğüm gerilimi yazmam gerekecek. Buraya göre yazdığımda V Y eksi V X bölü R ikinin değeri V Y eksi V X bölü R ikinin değeri üç nokta üç kilo ohm'du. Yazdım. V Y eksi sıfır bölü R beşin değeri V Y bölü R beşin değeri beş nokta altı kilo ohm'du. Bunu da yazdım. Buraya geldiğimde V Y eksi V S iki bölü R üç, V Y eksi on bölü R üçün değeri bir kilo ohm'du. Bunu da yazdım. Eşittir sıfır. Bu iki eşitliği birlikte çözdüğümde, çözdüğümde V X değerini dokuz nokta otuz dokuz volt olarak, V Y değerini ise sekiz nokta altmış dört volt olarak elde ettim. Acaba cidden bu değerlerin bu şekilde mi? Onları ne yapalım? Şimdi testini gerçekleştirelim. Devrenin bağlantısını kontrol ettikten sonra devreye enerjimizi verelim. Devreye şu anda enerjimizi verdik. Bu değerleri bir kontrol edelim. Ne yapacağız? Öncelikle V X değerini ölçeceğiz. Yine multimetremiz voltmetre konumunda. V X değerimiz aynı zamanda V dört değeriydi. Buradaki noktamız bu nokta. Bir de, e, neydi? Şase noktamız var. Ölçtüğümüzde bu değeri arkadaşlar ölçelim. Şu noktaya dokunduralım. Bunu da buraya dokunduğumuzda dokuz nokta elli dört volt olarak buluyorum. Bu nedir? V X değerim. V X eşittir dokuz nokta elli dört volt. Bu ölçtüğüm değer. E, hesapladığım değer neydi? dokuz nokta otuz dokuz volt. Arada yine ufak ölçüm, e, aletinden kaynaklanan, e, ve yine dirençlerin toleranslarından kaynaklanan, gerçek değerlerinden kaynaklanan bir hata mevcut. E, ben, e, size önerim şu: bu direnç değerlerini ve multimet, e, şeyin, e, güç kaynağının gerçek değerlerini ölçtüğünüzde bu denklemde bunları yerine koyarak tekrar hesaplamalarınızı yaptığınızda bu değere çok çok yakın bir değer elde edeceğinizi söyleyebilirim. Bunu da ne yapabilirsiniz? Raporlarınızda gösterebilirsiniz. Benzer şekilde V Y noktasındaki gerilimleri ölçmek istiyorum. V Y noktasındaki gerilimi ölçtüğümde de onu sekiz nokta yetmiş üç volt olarak buluyorum. V Y noktasındaki gerilim sekiz nokta yetmiş üç, yetmiş üç demiştim sanırım. Tekrar test, e, teyit edelim. sekiz nokta elli üç mü dedik? sekiz nokta ölçtüğümüzde yetmiş, yetmiş yedi, sekiz nokta yetmiş yedi. sekiz nokta yetmiş yedi volt olarak bunu da elde ediyorum. Peki benim değerim neydi? Teorik olarak hesapladığım değer sekiz nokta altmış dört volttu. Bunu ise sekiz nokta yetmiş yedi volt olarak elde ettim. Aradaki hatalar ölçümden, yine dirençlerin toleransından, ölçüm aletinden kaynaklanan, e, içsel hatalar, e, yine, e, hatalar mevcut. Bu hatalardan dolayı bu ölçümleri teorik hesaplamayla deneysel hesaplama arasında bu kadar farklılıkları görebiliyoruz. Benzer şekilde arkadaşlar R bir direnci üzerindeki gerilimi R iki, R üç dirençleri üzerindeki gerilimleri de ölçelim. Daha sonra bunların üzerindeki akımları ise nedir? Bu, e, ölçtüğümüz gerilim değerlerini, direnç değerlerini oranlayarak akım değerlerini görebiliriz. Ne yapıyorum? R birin üzerindekini ölçüyorum. E, yine V biri, e, artı olarak alıyorum. Demek ki şu anda ölçtüğüm değer arkadaşlar iki nokta üç yüz elli iki volt görüyorum. iki nokta üç yüz elli iki volt. iki nokta üç yüz elli iki volt. Artı kırmızı probu buraya dokundurmuştum. Eksi gördüm. Demek ki bunun artı ucu burada. Eksi ucu burada. Bunun üzerindeki potansiyel budur. Bunu görebiliyorum.
Yine R ikinin üzerindeki potansiyele bakalım. R ikinin üzerindeki potansiyeli ölçmek için yine R ikiye paralel olarak voltmetremi bağladım. Buradaki değeri ise sıfır nokta dokuz yüz kırk üç volt olarak ölçüyorum. Artısı bura, eksi bura, sıfır virgül dokuz yüz kırk üç volt olarak bunu elde ettim. R üç değerim kaldı. R üçe bakalım. R üç değeri, e, ölçtüğümüzde, R üçün üzerindeki potansiyeli ölçtüğümüzde bunu ise, e, bir nokta eksi bu taraf, o zaman bir nokta iki yüz seksen beş volt, yani artısı bura, eksi bura, bir virgül iki yüz seksen beş volt olarak elde ediyorum. V beşi, e, aynı zamanda V beş değerim V Y'ye eşitti. V Y değerim sekiz nokta yetmiş yedi volt. Bunu yazabilirim. Benzer şekilde V X değerim ise dokuz virgül elli dört volt. Onu da buraya yazabilirim arkadaşlar. Şimdi buraya şu, şu şekilde bir yöntem, e, şey gerçekleştirebiliriz. E, test edelim. Testimizi şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. E, burada kapalı bir çevrim. Kirchhoff'un gerilimler yasası ne diyordu? Kapalı bir çevrimde devre elemanı üzerinde düşen gerilimler yönleri de dikkate alınıp toplandığında toplam sıfır. Bu V X'in üzerindeki potansiyel dokuz nokta elli dört volt. Demek ki buraya baktığımda dokuz nokta elli dört volt artı iki nokta üç yüz elli iki volt. Bunun ne olması gerekiyor? Eksi on iki volt sıfır olması gerekiyor. Eksi on iki eşittir sıfır. Yaklaşık olarak sıfıra eşit. Ölçüm hatalarının olduğunu söyledik. Evet, burada hem teorik hem de pratik olarak baktığımızda doğru bir hesaplama yaptığımızı ve doğru bir ölçüm yaptığımızı görebiliyoruz. Kapalı bir çevrimi burayı da düşünebiliriz. Burada da bakabiliriz. Buradaki değerleri de alabiliriz. Nedir? O değerimiz dokuz nokta elli dört eksi, değil mi? Şu şekilde yazalım. dokuz nokta elli dört değeri eksi. Önümüze artı geliyor. Artı sıfır nokta dokuz yüz kırk üç. sıfır nokta dokuz yüz kırk üç. Yine önümüze artı geliyor. Artı sekiz nokta yetmiş yedi. sıfır olması gerekiyor yaklaşık olarak. Bu değer de sıfır nokta yüz yetmiş üç. Yine, e, ölçüm hatalarından kaynaklanan de yine iç, e, baktığımızda bir durum var. Yaklaşık olarak sıfır. Bu da yine doğru işlem yaptığımızı gösteriyor. Benzer şekilde bu çevrime bakacak olursak, bu çevrime baktığımızda eksi sekiz nokta yetmiş yedi volt, eksi bir nokta iki yüz seksen beş volt artı on volt eşittir sıfır olması gerekiyor. Yaklaşık olarak sekiz nokta yetmiş yedi eksi. Yine diğeri nedir? Ee, eksi bir nokta iki yüz seksen beş volt artı on volt. Baktığımızda o da yaklaşık olarak sıfır voltu, e, gösteriyor. Demek ki ölçümlerimizi doğru yaptık. Üzerindeki akımlara baktığımızda bunun üzerindeki gerilimi bu direnç değerine böldüğümüzde akımın yönünü I biri bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Benzer şekilde bunun üzerindeki, e, gerilimi bu direnç değerine böldüğümüzde I iki akım değerimiz bu şekilde. I dört akımımızın yönü bu taraf. I beş akımımızın yönü bu taraf. I beş. Burası I dört. Burası I iki, I bir. Burası ise artıdan olacak. O zaman bu akımımızın yönünü de bu tarafta I üç olarak ifade edeceğiz. E, o değerleri de hızlıca hesaplayabiliriz. O değerleri de gösterebiliriz. Nasıl gösterelim? Onu da şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Yine, e, bir ayrı yerde hemen hesaplamasını yapabiliriz. Değerleri zaten biliyoruz. E, ne yapalım? I bir akımını, e, hesaplayalım. I bir akımının ne olması gerekiyor? E, iki nokta üç yüz elli iki voltun e, R bir direncimizin değeri bir kilo ohm'du. bir kilo ohm'a oranma, oranlanması gerekiyor. Bu değerin de iki nokta üç yüz elli iki miliamper çıkacağını görüyoruz. Yine I iki akımına bakalım. I iki akımının değeri sıfır nokta dokuz yüz kırk üç volt bölü R iki direncimizin değeri üç nokta üç kilo ohm. Bunu da hemen hesaplayacak olursak dokuz, sıfır nokta dokuz yüz kırk üç bölü üç nokta üç kilo ohm. O da eşittir sıfır nokta iki yüz seksen beş, iki yüz seksen beş miliamper. Bunlar teorik hesaplamamız. Pratikte de, e, deneysel olarak da bu hesap, e, ölçümleri göreceğiz. I üçe baktığımızda I üç, e, e, akımının değeri arkadaşlar nedir? Yönü bu taraf olacak. E, bir nokta iki yüz seksen beş, yani yönümüz sağdan sola doğru. E, e, volt bölü nedir? O direncin değeri bir kilo ohm. Buradaki ak-, akım değerimiz de bir nokta iki yüz seksen beş miliamper olarak, e, bulunuyor. Benzer şekilde I dört akımına baktığımızda I dört akım de, e, dokuz, e, değerini hesaplarken arkadaşlar V X değerimiz, V X değerimiz dokuz nokta, e, hesapladığımız de, ölçtüğümüz değeri yazalım. dokuz nokta elli dört bölü buradaki R dördün değeri dört nokta yedi kilo ohm. Bunu da hesapladığımızda hesaplayalım. dokuz nokta elli dört bölü dört nokta yedi, e, pardon, dört nokta yedi kilo ohm eşittir iki virgül sıfır yirmi dokuz miliamper olarak bunu da hesaplıyoruz. Benzer şekilde I beşi de hesaplayalım. I beşte ölçtüğümüz değer sekiz nokta yetmiş yedi volt.
Ee, yine R beşin değeri ise beş nokta altı kilo ohm. beş nokta altı kilo ohm'a oranladığımızda bu değeri de hemen oranlayalım arkadaşlar. sekiz nokta yetmiş yedi bölü beş nokta altı kilo ohm bir nokta beş yüz altmış altı miliamper olarak elde ediyoruz. Arkadaşlar burada şunu gerçekleştirdim. Ee, bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Ee, dikkat ederseniz gerilim değerleri ölçtüğüm değerler. Gerilim değerleri ölçtüğüm değerler. Ee, direnç değerleri ise yaklaşık değerler. Ee, cidden ölçüm değerlerini de almak istiyorsak bu direnç değerlerini, yani bizim teorik değerlerimiz, yaklaşık değer demeyelim, teorik değerlerimiz üç nokta üç, bir kilo ohm, dört nokta yedi, beş nokta altı. Bunların değerlerini, gerçek değerlerini yerine koyduğumuzda I bir yine bir kilo ohmluk direnci yaklaşık olarak bir nokta sıfır sıfır bir kilo ohm'du. Buradaki değer yine, e, ölçeceğimiz değer yaklaşık olarak arkadaşlar iki nokta otuz beş, yani iki basamaklı olarak yazıyorum. Miliamperler civarında akım ölçeceğiz. Buradaki değere baktığımızda, e, üç nokta üç kilo ohmluk direncimizin değeri arkadaşlar üç nokta iki yüz yetmiş iki olarak ölçmüştük. Onu şu şekilde yazalım. sıfır nokta dokuz yüz, e, pardon, sıfır nokta dokuz yüz kırk üç volt bölü üç nokta iki yüz yetmiş iki. üç nokta iki yüz yetmiş iki. Burada da, e, yaklaşık olarak ölçeceğimiz değer iki nokta seksen, pardon özür dilerim. Burada ölçeceğimiz değerler yaklaşık olarak sıfır nokta yirmi sekiz, yuvarlayalım yirmi ya da şey alalım, bu şekilde alalım. yirmi sekiz miliamper olarak bir değer elde edeceğiz. E, yaklaşık olarak değerlerine bakıyorum. I üç için de bir kilo ohm. Burada da değişmiyor. bir nokta yirmi sekiz miliamperlik bir değer. iki basamaklı olarak yazıyorum. I dört için bakacak olursak bu değer dokuz nokta elli dört bölü I dördün değeri dört nokta altmış dokuz kilo ohm. dört nokta altmış dokuz. Burada da ise arkadaşlar iki virgül sıfır üç miliamperlik bir değer okuyacağız, ölçeceğiz. En son nihayetine baktığımızda I beş akımı için sekiz nokta yetmiş yedi bölü beş nokta altı kilo ohmluk direncin gerçek değerini beş nokta elli üç kilo ohm olarak ölçmüştük. beş nokta elli üç kilo ohm. Burada ise bir nokta elli sekiz miliamperlik bir akım ölçmeyi bekliyoruz. Değerini elde etmeyi bekliyoruz. Hızlıca bu değerleri de ölçelim arkadaşlar. Sonra da zaten deneyimizin sonuna yaklaşıyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için multimetreyi amper konumuna almamız gerekecek. Akım ölçecek konuma almamız lazım. Miliamper konumuna getirdim. Yine probu da Volt, ohm ölçüm yerinde miliamper, mikroamper ölçüm e, slotuna taktım. Seri olarak bir, e, bağlayacağım ampermetreyi, bunu biliyorum. Ölçme işlemini gerçekleştirirken örneğin I bir e, üzerindeki e, e, buradaki yani I biri ölçmek istiyorum. R bir üzerinden geçen akımı. Onu şu şekilde ölçebilirim. Ayırdım. Bir noktaya temas ettireyim. Daha rahat görün diye arkadaşlar. Ayırdım. Boş bir noktaya koydum. Boş bir noktadan buraya getirdim. Akımın yönüne dikkat ettiğimde burada ölçtüğüm değer iki nokta otuz yedi miliamper. I bir değerim I bir ölçülen değer iki virgül otuz yedi miliampermiş arkadaşlar. Şimdi gelelim I ikiye. I ikiye baktığımda I ikiyi ölçmek için tekrar yerine takıyorum. I iki buradaki akım değerim. Bu kez bunu çıkardım. Buradakini ölçeceğim. Yine nokta burası ve şu noktaya dokunduruyorum. Ölçtüğüm değer ise sıfır nokta yirmi dokuz miliamper. sıfır nokta yirmi dokuz miliamper. I üç değerine bakalım. I üç değeri R üçün üzerindeki değer. I üç. Bunu da ölçelim. O da buradaki çıkardık. Boşa aldım. Evet. Artı yönü e, sağ, sağdan sola gelecek. Şu şekilde e, ölçüm gerçekleştiğinde bir nokta yirmi dokuz miliamper olarak bu değeri ölçüyorum. bir nokta yirmi dokuz miliamper. Kaç okumam gerekiyordu? bir nokta yirmi sekiz miliamper. Evet, e, bunlar toleranstan ve e, ufak ölçüm hatalarından kaynaklı değerler. I dördü ölçelim. I dört buradaki dört nokta yedi kiloomun üzerindeki değer. Onu da şöyle boşa çıkarayım. Şöyle bir boş noktaya koyayım. Havada dursun. Şu değerle şu değer yönü bu taraftan geliyordu. Dokundurduğumda ölçtüğüm değer iki nokta sıfır dokuz miliamper. I dört değeri ise iki virgül sıfır dokuz miliamper. Bunu da tekrar yerine taktım. Arkadaşlar bunları boş noktalara dokundururken diğer elemanların olduğu noktalara temas etmemesine de dikkat edin. Bunlar da önemli. Yoksa hata yapmış olursunuz. Devreyi yanlış irtibatlamış olursunuz. Gelelim R beş direncinin üzerindeki akım. O da buradaki. Onu çıkardım. Şöyle boş bir noktaya e, havada tutayım ya da önemli değil. Bu noktayı da nedir? Buradakini irtibatlandıracağım. Seri olarak bağladığımda ölçtüğüm değer. Bu değeri ise bir nokta elli sekiz miliamper olarak ölçüyorum. I beş değerimi bir nokta elli sekiz miliamper olarak ölçtüm arkadaşlar. Tekrar irtibatlandıralım.
Şimdi hesapladığım değerlerle ölçtüğüm değerlerin evet birbirine yakın olduğunu gördüm. Düğüm gerilimleri yöntemi kullanarak hesapladığım değerler buradaydı. O e, ön çalışmamda almış olduğum değerleri yine ölçümde beklediğim değerlerle hem ölç, ölçülen değerlerle hem de yaklaşık diğer değerlerle karşılaştırdığımda e, elde ettiğim değerlerin ve analizdeki bulduğum sonuçların doğru olduğunu görüyorum. Aynı zamanda yöntemin doğruluğunu da teyit etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu e, deneyimizde e, düğüm gerilimleri yöntemini e, ile e, arkadaşlar e, bu hem akımların hem de devre elemanları üzerine düşen gerilimlerin bulunmasını gördük. Ohm yasasını da bunun içerisinde kullanmış olduk. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, yine e, bir başka e, dersimizde, deneyimizde görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.